Bak gördün mü Abdülhakim? Nasıl mutlu oldular, gülüyorlar sana kızdım diye sana. Seni böyle övdüğümüz zamanda, yaklaştırdığımız zamanda haset ediyorlardı, gülemiyorlardı biliyor musun? Nefsleri görüyor musun? Bak nefsin öyle olmasın senin. Çabala, çalış, mücadele et. Ne demişler? Yaklaştırmamızda diyor İslam'da, yaklaştıran da Allah Celle Celaluhu olduğu için güzeldir. Kızılması da güzeldir, şifadır. Nefis kızıldığı zaman sevmiyor. Bak bu ukalaları gülüyorlardı. Bir laf soktum, kedi gibi oldular. Alındılar. Allah muhafaza etsin. Bunlar da örnek al, ders al. Anladın? Tabii aşağılama sen. Bunları şimdi biz fırçalıyoruz diye sen fırçalama. Sen şimdi buradaki hikmeti öğren. Ha, de ki elhamdülillah, demek ki kızması da lazım, ben kızmayı da almam lazım. Biz bu gelişmeyi burada yaşamazsak sultanımıza gerçekten yaklaştığımız zaman sultanlar kızar. Anladın mı? O zaman kaldıramayız, bunlar gibi oluruz. Başkasına kızdığı zaman güleriz. Bize kızıldığı zaman da sineriz. Bu kötü bir şey. Bunlar ilimden hiç nasip almayanlar. Bak yıllardır tanırım. Bunlar ilimden hiç nasip almayanlar. Bak gördün mü? Şimdi bunu dinleyecekler, yerin dibine girecekler. Dümenden ama. Bak dümenden, Allah için değil. Yakalandıkları için. Bunların çünkü emredicisi şeytan ya. Şeytan şimdi bunların kulaklarını çekecek. Sizi salak, sizi ahmak diye. Anladın? Gördün mü bak ne öğrendin? Moralin bozuktu. Şimdi moralin düzeldi. Niye? Sen gelmedin ama Allah sana ikram etti işte. Sana fırça atılırken nasıl gülüyorlar, nasıl keyifleri geldi. Şimdi top onlara dönünce ne oldular? Hesapta pişmanı yok. Yakalanma psikolojisi. Bunu da öğrenmiş oldum bak bu nasihatte. Gördün mü Abdülhakim? Tasavvuf güzeldir. Samimi olana güzeldir. Hakikaten ne oldu? Sana nasıl kızdık biz? Şimdi gelmek istiyorum, neredesin? Ya şimdi geldi cuma günü bugün. Git camimi de bileyim, bilmem neyi de bileyim. İşin varsa gelemiyorsan sorun yok ama sen benim yürüyüş saatime denk getiriyorsan oradan bir dakika dur derim adama, kızarım. Niye? O bana 5 dakika önce söylemeyeceksin. Cuma'dan önce söyleyeceksin. Ona göre ben de geleceğim abi, nerede bulurum seni diyeceksin. Adap edep budur. Sen beni imtihan etme. Çarpılırsın, çarpıldın. Bak yamuldun, moralim bozuldu. Ama dua et ki iki tane sazan yakalandı işte. Sana gülerken kızıldı ya sana. Keyiflenirlerken şimdi oklar döndü. Allah sana Celle Celaluhu bak bir şey daha öğretmiş oldu. Gördün mü? Hamdet, şükret. Bu kapının kıymetini bil. Bu Sultan Saki'nin kıymetini bil. Kadesallah.
Yoksa insan kıymeti böyle ilimsiz olmaz. Öteki türlü şimdi bu soytarılara sorsam, ooo bunlar Allah için ölürler, sultan aşıklar, utanmazlar ama bilgi çaldılar ya diyemezler de yani. Ama kalpleri der. Çünkü bunlar bilgi hırsızı. Ve bunlarda samimiyet yok. Bunlar body sporu yapar gibi nefislerini besliyorlar. Bunların akılları unutma. Bunların akılları cüz-i irade, kulli iradeye bağlı değil. Sakın unutma. Ders alacaksın. Aşağılamak yok. Hakikatleri görüyoruz. Anladın mı? Allah iyi etsin. Bitti gitti. Çünkü insan Allah Celle Celaluhu niye etmesin? Ama insan ısrarla aklı anlamazsa, cüz-i iradeni çözemezse, külli iradeye Rabbil Alemin öyle anlamaz, çözemez, bilemez. Bildiğini zaten anlattı kardeşim. Bütün insanlar, kafirler dahil kendini bildiğini iddia eder. Neden? Herkes bugün Türkiye'de de olsun, dünyada da olsun bir şey duyuyor. Ne diyor biliyor musun? Bence ama bence faiz işte, bence bilmem ne, bence bu zamanda açıktı. Hep bence. Arkada adama desen ki arkadaş sen kimsin? İşte bence. Yani Kur'an ve sünnetin üstünde nefis öyle bir uçuk ki ilahlık iddiasında. Bu ilahlık iddiasıdır. Bence nedir? Bence nedir ya? Kimsin lan sen? Bence nedir? Ortak koşmaya bak ya. Her neyse öfkelenmemek lazım. Oturmuşum, tefekkürümü ediyorum. Allah Azze Celle Celle nasip ediyorsa, rahmetle çekiyorsa ne ala. Allah sultanım da razı olsun, makam âli olsun, sıhhat afiyet ihsan etsin. Hepsi yeni sofiler nasip etsin. Mutmaine ulaşacak sofileri nasip etsin. Sağlam sağlam inşallah.